Ben Halit Bitkin, Deniz Feneri Derneği Kastamonu temsilcisiyim. Deniz Feneri Derneği bildiğiniz gibi artık otuzuncu Ramazan'da bu sene gelecek. otuz yıldır Anadolu topraklarında ve dünyanın mazlum coğrafyalarında iyiliği yaymak, Türk insanının yardımlarını, bağışlarını mazlum coğrafyalardaki ya da bölgemizdeki insanlara ulaştırmak için gayret sarf etmektedir. Bizler de Kastamonu'da Deniz Feneri'nin kurulduğu günden bugüne e, ilimizin, ilçelerimizin, hatta birçok köylerimizde dahi e, insani yardım faaliyetlerine devam etmekteyiz. Sadece Kastamonu merkezli bir yardım kuruluşu değiliz. İnşallah e, bundan sonra da bağışlarımızın bize e, emanetlerini, bağışlarını e, devam ettirdikleri sürece biz de onların güvenlerine layık olmaya çalışacağız. Ve bu güvenleriyle inşallah Kastamonu'da da ihtiyaç sahibi insanlarımızın yüzünü güldürmeye, onlar sayesinde yüzlerinde, gözlerinde merhamet olmaya, e, gözyaşlarını dindirmeye devam edeceğiz. Evet kıymetli dostlar, iki bin yirmi dört yılında, iki bin yirmi beş yılında da bağışlarımızın güvenini kazanmaya halen devam edeceğiz. Yine gerek e, yurt içerisinde, Kastamonu'da, gerekse de gönül coğrafyası dediğimiz mazlum coğrafyalarda bağışların bize vermiş olduğu emanetleri ulaştırmaya çalışacağız. Yani ümit ediyoruz ki, derdimiz şu ki, e, otuz yıldır derdimiz bu. Yeryüzünde ihtiyaç sahibi insan, yoksul insan kalmasın. İnşallah yolculuğumuz dünyada son yoksula ulaşana kadar.